Sokak Seslerinde bugün Allah'ın en sevmediği helalin üzerine konuşacağız. Bugünkü konumuz boşanmalar. Son yıllara baktığımızda bu meseleyi gittikçe yaygınlaşan bir alışkanlık gibi görüyoruz. Eskiden evlenen çiftlere Allah bir yastıkta kocatsın diye dua edilirken şimdilerde anlaşamazsak ayrılırız modası başlamış durumda. Tabii işi bu noktaya getiren birçok sebep var. Biz bir kısmına dokunmakla yetineceğiz sadece. Mesela yuva kavramına gençler nasıl bakıyor? Bakış açımızda eskiye nazaran bir değişiklik var mı? Şimdilerde iletişim problemi olarak zihinlerimize yer eden sorun eskiden yok muydu? İlla ki vardı. Peki çok değil, kırk elli yıl önceki çiftler bu sorunu aşmak için nasıl bir yol izliyordu? Evlilikte fedakarlık ve sorumluluk sınırları mı değişti de yirmi yıla yakın bir süredir dağılan yuvaların, parçalanan ailelerin sayısı arttı? Bu konunun önemli bir mesele olduğu noktasında toplum olarak hemfikiriz. Fakat bu işin çözümü nedir? Sonuç itibariyle şimdiki evliliklerde severek evlenme oranı geçmişe kıyas edildiğinde çok daha yüksek. Acaba sorun sevgi kriterlerimizin değişmesi mi? Severek evlendiğini söyleyen eşlerin şiddetli geçimsizlik sebebiyle ayrılması normal karşılanacak bir durum değil elbette. Boşanma davaları için hazırlanmış bir istatistik raporu ilk sırada şiddetli geçimsizliği gösteriyor. Uzmanların boşanma vakaları için üstünde durdukları maddelerden biri de televizyon ve internet. Kullanmak için para ödeyerek evimize aldığımız bu araçlar nasıl oluyor da yuvamızın dağılmasında rol oynayabiliyor? Şöyle ki, aile bireylerinin birbirleriyle geçirdikleri zaman azalırken televizyon ve internet başında harcanan saatler çoğalarak eşlerin arasına görünmez bir duvar örüyor. Bu tehlikelerden yalnızca biri. Evliliğin doğasına bakıp düşündüğümüzde birçok sorunun kolay bir şekilde çözüme kavuşabileceğini görebiliyoruz. Öncelikle evliliği aynı yöne yürümek isteyen iki kişinin birbirlerine söz vermesi olarak anlamak gerekli. Zaman zaman ortaya çıkan sorunlar sabırla ve sevgiyle aşılmaya çalışılmalı. Ayrılma fikri bir defa düşünülürse hep düşünülür. Bu fikri bir çözüm olarak görmek çok yanlış. Bu bir çözümden ziyade yıkımdır. Yuvanın dağılmasıdır. Evlenmek üzere olan çiftlere ve yeni evlilere sokak sesleri olarak niyetlerini Allah için bir niyet olarak kurmalarını ve bu niyetin üzerine kafa yorup iyice düşünmelerini tavsiye ediyoruz. Bir yuvayı dağıtmak iki kişinin ayrılmaları olarak gözükse de bütün hayatımızı etkileyebilecek güçte bir karardır. Bunu gözden kaçırmayalım. Şimdi sözü sokaklara veriyoruz. Bakalım sokaktaki sesler boşanma konusunda bize neler söylüyor.
E, zamanımızdaki gençlerin, biz Anadolu olarak konuşuyorum, biz de eskiden e, dört aile, beş aile, dört çocuk, beş çocuk bir aile, bir evde dört, dört göz odada dururduk. Tabii bu e, aile kavramı, bu yaşam kavramı değişti. Dolayısıyla bugün evlenen çocuklar hemen ayrı ev düşünüyorlar. Ayrı evle birlikte ayrı eşya, ayrı düzen kurmaya çalışıyorlar. E, dolayısıyla bu aidat, bu gelenek e, azaldı. Bundan dolayı boşanmaların e, çoğaldığını düşünüyorum. Artı e, bana göre inanç azalması, eşlerin birbirlerine olan karşılıklı sevgi saygısının azalması ya da birbirlerine olan karşılıklı görevlerini öğrenmemeleri, bilmemeleri, buna göre davranmamalarından dolayı, hoşgörünün azalmasından dolayı boşanmaların çoğaldığını düşünüyorum. Ama e, düzelmez mi? Düzeleceğine inanıyorum. İyi insanların e, eğitimine girdikten sonra, e, karşılıklı birbirlerine olan görevlerini öğrendikten sonra, birbirlerine karşı hoşgörülü davrandıktan sonra bunun, bu boşanmaların azalacağını düşünüyorum ama e, üzerine gidilmezse, eğitimler artmazsa, bu şekildeki eğitimler artmazsa bunların e, Avrupa'ya özenti, dış İslam olmayan topluluklara özentilerden dolayı e, bu boşanmaların önüne geçeceğini zannetmiyorum.
İnsanların birbirlerine saygı ve sevgisinin olmadığından kaynaklanıyor.
Ee, boşanmaların bence esas sebebi e, gençlerin dini konularda çok yetersiz kalmalarından kaynaklanıyor. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin boşanma konusundaki yani e, şeylerini bilmiyorlar. E, dini yaşamadıkları için anne babalarından gördükleri gibi şekilde e, günümüzde yaş, şey yapıyorlar. Onun için din, yani kısacası dini, dini dinden yoksunlar. Onun için e, birbirlerine kaynaşamıyorlar yani. Bence boşanmanın en büyük nedeni dini neden. Tabii sosyal, e, zenginlik, e, ondan sonra maddi, e, zamanla birbirini beğenmeme gibiler konularda oluyor ama en büyük nedeni dini bence yani boşanma nedeni.
Boşanmalardaki e, ana sebep insanların evliliğe bakış açısı. Yani e, insanlar eskiden evliliği bir e, kutsal yuva olarak düşünür e, ve insanlar e, bunu bir kader olarak algılar. E, her türlü olumsuzluğa katlanır ve sabrederlerdi. Yani insanın eşine sabretmesinin de e, ona ecir kazandıracağını, Ve e, öbür dünyada önüne mükafat olarak geleceğini bilirdi. Ve buna göre insanlar e, birbirlerini çeker ve insanlar birbirlerinin kötü yönlerini değil de onlarda mevcut olan iyi yönlere baktıklarından dolayı e, iyi yönlerini bulur ve e, bu şekilde evlilik süregelir, devam ederdi. Fakat günümüzde insanların evliliğe bakış açısı daha çok şehevi, işte günlük mutluluklar, günlük heyecanları yerine getirme olarak gördüklerinden dolayı o mutluluğu aldıktan, tatmin olduktan sonra artık başka mutluluk peşine düşüyor. Bunun işte ana sebebi de insanların evliliğe bakış açısı ve insanların e, dini yönden, inanç yönünden zayıflığı.
E, bu konuda en büyük sebebi olarak e, manevi boşluk olduğunu düşünüyorum. Şu andaki gençlerimiz e, maneviyatı boş bir şekilde büyük bir çoğunluğu yetişiyorlar. E, dolayısıyla nefis ve hevalarına uygun olarak e, kendilerine bir eş seçiyorlar. E, burada tabiri caizse günümüz şartlarıyla cicim ayları bittikten sonra e, artık sıkıntılar oluşmaya başlıyor. Huzursuzluk başlıyor. E, özellikle bu T V dizilerindeki e, bu e, aileler, yani böyle cicim aylarında çok lüks bir hayatın çok büyük etkisi var. Gençler zannediyor ki evlendiğimiz zaman da biz bu hayatı hayal edeceğiz. E, sürekli el ele diz dize gönül gönüle olacaklarını zannediyorlar. En ufak bir sıkıntıdan mütevellit e, hemen e, araya soğukluklar girmeye başlıyor ve neticesinde de işte o büyük e, Allah Teala'nın e, kerih gördüğü boşanma olayı gerçekleşiyor. Ben o şekilde düşünüyorum. Gençlerin manevi boşluğu, e, eş, özellikle eş seçimde e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin gösterdiği e, bu e, kilometre taşlarına uymamak olarak düşünüyorum.
Günümüzdeki boşanmaların sebebini ben şöyle tarif etmeye çalışayım. Maalesef gençlerin o ilk görüşte veya bir bakışta aşk dedikleri sadece işin zahirine bakarak her şeyin o flört döneminde devam edecek gibi zannederek ani kararlar vermelerinden kaynaklanıyor. Bir anda karar veriyorlar, sonra e, şartlar değişiyor evlilikten sonra sıkıntılar başlıyor. O ilk e, tatlı dönemler tabii ki bitiyor. O zaman huzursuzluk başlıyor. Ta ki, tabii ki bunda maneviyatın verdiği eksiklik, ebeveynin verdiği terbiye, bunlar çok önemli faktörler. Gönül ister ki günümüzdeki evlenmeler eski görücü usulüyle evlenmelerdeki, evlenmelerdeki gibi e, boşanma sayısının daha azda kalması. Maalesef Günümüzde yüzde doksan, yani yüzde yüz nikahın yüzde doksanı boşanmayla sonuçlanıyor. İnşallah bundan sonra bunlar olmaz, bundan toplum olarak ders çıkartırız. E, tabii ki bizler üzülüyoruz çünkü nesil e, dejenere oluyor. Nesil kendini kaybediyor. E, İnşallah bundan sonra bu tür şeyler olmaz diye düşünüyorum. Tabii ki televizyon dizileri, internet, yani bu e, chat e, arkadaşlıkları da bu, bu işi çok etkiliyorlar. Maalesef e, bırakın e, bekar gençleri, tabii ki yuva kurmuş evli gençler, evli insanları bile bu tür e, yayınlar, bu tür e, iletişimler yuvalarını bozmada çok etken.
Bu televizyon dizileri de yani büyük bir etken. Çünkü çoğu zaman insanlar evlerine vardığında artık karşılarındaki eşleri televizyonlardan bir eğitim almış şekilde karşılarında oluyor. Çünkü onlardan bazı esinlendiklerini e, yapmaya çalışıyorlar. E, tabii ki şu da oluyor. Şimdi televizyonlardaki esinlenmiş oldukları e, kendilerine örnek aldıkları şey onun ekonomik e, boyutunu da e, görmüyorlar. Kişinin de yani eşinin de ekonomik boyutu ona elverişli olmayınca bu sefer eşi icabında onun istediklerini yerine getiremiyor. Yani bu da boşanmaya bir sebep olabiliyor. Yani bunlar işin maddi boyutu. Tabii bu işlerin manevi tahribatı da çok fazla. Yani oradaki esinlenen tabii insanların orada etkilenmesi, işte manevi e, düşünceleri de beyninden ister istemez silip dünyevi şeylerin e, o diziler insanları yönlendiriyor.
Türkiye'de gün geçtikçe boşanmalar her geçen gün artıyor. Batı'da özellikle biz bunun örneklerini yıllardan beri görüyorduk ama Türkiye'deki aile yapısı da her geçen gün bozulduğu için artık bunun örneklerini de biz gün geçtikçe gerçekten yakından müşahede ediyoruz. Aslında bütün mesele hep ahlaki erozyonun artmasından kaynaklanıyor. Yani bugün ahlaki hadiseler, ahlaki değerlerimiz bu kadar yıpranmamış olsa, ahlaki değerlerimiz gerçekten olduğu şekliyle kalmış olsa ailelerimiz de ne olacak? En güzel şekilde yaşamış olacak ve neticede boşanmalar ve buna benzer hadiseler de önlenmiş olacak aslında. Hep biz e, büyüklerimizden dinlediğimiz milli ve manevi değerlerimize sahip çıkmak ve aileyi gerçekten bu şekilde yaşatmak, en güzel şekliyle e, daha ileriye götürmek aslında temennimiz bu. Biz gerçekten milli ve manevi değerlerimize en güzel şekilde sahip çıkarsak bunun en güzel örnekleri ne yaparız? Yaşatmış olacağız. Çünkü geçmişte bunu ecdadımız yaptı. Peygamber Aleyhisselam'ın hayatına baktığımız zaman, e, asr-ı saadete baktığımız zaman ailenin en güzel şekilde ne yaptığını, yaşatıldığını görüyoruz. Tabii ki daha sonraki hadiselerde Osmanlı döneminde ve Cumhuriyet'in Cumhuriyet döneminde de ne yapıyoruz? Biz bunu en güzel şekilde görüyoruz. Ama bugün artık soğuk savaş bitmiş, efendim işte normal savaşlar bitmiş ama kültür emperyalizmi dediğimiz bir hadise var. Bizi bugün televizyon dizileri, efendim işte buna benzer daha başka pek çok daha faktör ne yapıyor? Etkiliyor. Aileler artık çatırdıyor.
Dolayısıyla bunun önlemenin en temel yolu milli ve manevi değerlere en güzel şekilde sahip çıkmak. Aile bir toplumun gerçekten temel taşı. Bundan vazgeçildiği zaman, bundan uzaklaşıldığı zaman ne olacak? O millet de ne yapacak? Zaman içerisinde çatırdayacak ve tarih içerisinde yok olup gidecek. Halbuki biz biliyoruz ki dünyada gerçekten en eski tarihe sahip olan, en geç, en büyük geçmişe sahip olan milletlerden bir tanesiyiz biz. Türk milletinin geleneklerinde aile çok önemli yer tutuyor. İslam dinine geçmiş Türk milleti, orada aynı şekilde görüyorsunuz, kadınlara yine en güzel şekilde değer verilmiş. İşte hadis-i şerif var. Cennet anaların ayakları altındadır. Dolayısıyla dini değerler olarak baktığımız zaman aileye hakikaten çok fazlasıyla önem verilmiş. Biz gerçekten Türkiye'yi daha ileri seviyelere ve dünyada söz sahibi bir devlet, büyük bir millet yapmak istiyorsak, ülkemizi büyük bir devlet yapmak istiyorsak gerçekten milli ve manevi değerlerimize sahip çıkmamız lazım ve en güzel şekilde bunlara değerlendirdiğimiz zaman inşallah çok daha güzel yerlere, istediğimiz seviyelere gelmiş oluruz diye düşünüyorum.
İnsanların bilinçlendirilmesi lazım. Yani aile niçin kurulmalıdır? Aile niçin önemlidir? Bunun üzerinde durmak lazım. Eğitimcilerin, efendim e, Kültür Bakanlığı'nın, e, aile ile ilgili bütün kurumların çok etkili bir eğitimden geçirmesi lazım insanları. E, biz de bir eğitimci olarak bu noktada gerçekten üniversitede sıkıntılar görüyoruz. Yani özgürlük, efendim birliktelikler, işte gayrimeşru birliktelikler noktasında özenti olduğunu görüyoruz. Bilhassa televizyonun, medyanın bu noktada insanlara yanlış bir yön verdiğini görüyoruz. E, duyarlı davranmak lazım. Çünkü aile olmazsa toplum olmaz. Aile toplumun temel birimidir. Aileyi yıktığınız zaman toplumu da yıkarsınız. Bugün Batı toplumu aile noktasında maalesef iflas etmiştir. Aynı hastalıkların bizim toplumumuza da e, yansıdığını görüyoruz. Gerçi Batı kadar değil belki ama işte dini ve ahlaki geleneklerimiz bizi bu noktada biraz sağlam ve sağlıklı tutabiliyor. O bakımdan din ve ahlak noktasında insanları eğitmek lazım. E, bu konuda boşanmalar azalabilir diye düşünüyorum. Eğer dini ve ahlaki noktada e, önlem alınmazsa işin daha da çığırından çıkacağını düşünüyorum.
Ailenin devam edebilmesi için bir karı koca olması lazım. Bu karı kocanın birbirine saygılı olması lazım. Yani şeyde saygılı olacak. Saygılı olduğu müddetçe boşanmalar azalacaktır. Artı e, dinin emir ve yasaklarına uyulduğu müddetçe Bu boşanmalar yine azalacaktır. Ve mutlaka saygılı olması lazım. Yani saygılı olmadığın zaman e, boşanma artar.
Bence günümüzde e, boşanmaların çok fazla yaşanmasının sebebi gençlerimiz evlenirken bu evlilik kurumuna çok farklı bir misyon yüklüyorlar. Asıl amacının dışında olmuş oluyor. Ee, yani bence şuna bakılmalı. Peygamber Efendimiz zamanında evlilik müessesesi nasıl kurulmuş? Hangi niyetlerle kurulmuş? Onlar bir eş alırken veyahut da bir e, evlenirken bu müesseseyi hangi niyetlerle kurmuşlar? Nelere dikkat etmişler? Hangi titizlikleri göstermişler? Bence şu an günümüz gençliğinin en fazla eksiklik yaptığı nokta bence bu noktadır. Peygamber Efendimiz hayatından örnekler alınsa, sahabe-i kiramın hayatından örnekler alınsa bence çok güzel evlilik müesseseleri kurulacaktır. Bence e, benim gençlerimize tavsiyem, ben de genç bir insanım ama belki gençlerimize tavsiye yapacak yaşlarda değilim ama e, hepimizin gözden geçirmesi gereken bence bu niyettir. Allah-u Teala'nın rızasına uygun e, yuvaların kurulması ve bu yuvalardan da yine Allah-u Teala'nın rızasına uygun insanların yetiştirilmesi bence temel amaç olmalı. E, maddiyat üzerine kurulan, şehevi duygular üzerine kurulan yuva zaten temelinde sakat olduğu için parçalanmaya mahkumdur zaten. Bence hiçbir araya gelmeden ilk önce insanın o evlilik safhasına yaklaşırken üç sene önce, beş sene önce artık kaç yıl olursa kendini o döneme hazırlaması lazım. Niyet olarak, şekil olarak, fikir olarak hazırlaması lazım. O gün gelip çattığında da güzel bir yuvanın adımı atılmış olur. Ailelerinde bu e, niyeti desteklemesi gerekir. Evlatlarını bu düşünceyle e, yetiştirmeleri gerekir ki evlatları o güne geldikleri zaman bu kararları verebilecek kabiliyete sahip olsunlar. Bence gerek gençler gerekse aileler bu düşüncede bir bütünlük şeklinde, bir bütün halinde hareket etmeleri gerekir ki e, güzel bir aile yapısı kurulmuş olsun.